Ah. Ne oldu?
Ay gerçekten şunu yani şu an ben göremiyorum.
Ya görmüyorsun ki sen neye gülüyorsun Allah aşkına?
Göremezsiniz.
Ya hayır yani gerçekten şu sen kuaför olduğundan emin misin? Hayır zaten şunu yetiştiremedi. Bu ayrı buna.
Canım açıldı arkan yıkamak saçın mı yansın ya?
Hilal, her şeyi en son göreceksin. Şu an bakmaya çalışma lütfen.
Allah Allah. Geç yerine ya.
Ya sen bana emir veremezsin.
Şuraya bir oturur musun?
Ay bu ne oldu mu şimdi?
Ay veririm ya, saçmalıyorsun resmen. Otur, sen de geldin beni buldun ya. Ben de geldim Konya'dan seni buldum ya.
Ay ben çok memnunum çünkü burada 3 tane güzel kuaför varken ben gittim seni buldum.
3 tane güzel kuaför.
Ben evet gayet senden iyi oldukları kesin.
Arkadaşlar bununla sakın kendinizi kuaför falan sanmayın bu sözle. Modelim sadece şu anda ne dediğini bilmiyor.
Sen ne yaptığını bilmiyorsun bence şu an.
Biz neyiz ki? Kuaför değil miyiz? Kuaför sanmayın ne demek? Sizin modeliniz bize kuaför dese demese ne olur?
Yani iyi kuaför var dedi.
Biz kendimizi bilmiyor muyuz?
İyi kuaför var dedi.
Biz senden iyi olduğumuzu biliyoruz herhalde.
İyi kuaför var dedi.
Demek ki kendi modelimiz hariç senin modeline de bunu aşılamışız.
Pardon da.
Anlamış. Güzel, süper.
Ya bir şey soracağım, ben gerçekten ama yapamayacağım yani.
La bir oynama şu paketlerle.
Ya hayır oynasam ne olur, oynamasam ne olur? Ya şu saç rengi ne? Abi renk mi?
Ya bu renk değil. Bak daha saçına cila yapacağım.
Hayır ya bak 55 dakika kalmış bana en başta beni ikna ederken ben bunları söylemedin ki.
Ya sen hiçbir şeyle hiçbir şeyden ikna olmuyorsun. Bak şu an vaktimden çalıyorsun.
Ay ben hayır ne yapabilirim ya, yapabilseydin yetiştirseydin o zaman.
Vaktimden çalıyorsun. Saçın zaten paketli. Bırak bitireyim.
Hayır yetiştirseydin.
Yetiştireceğim. Bırakırsan yetiştireceğim.
Diğer insanlara laf yetiştireceğine işini yetiştirseydin.
Canım susar mısın? Bir susar mısın?
Sen de işini yapar mısın?
Yaparım.
Güzel bir şekilde yapar mısın?
Susarsan yaparım. Susarsan yaparım. Yaslan arkanı.
Ay yani.
Bir bırakır mısın? Bak çok hareket ediyorsun.
Ya bırakamıyorum ya.
Ya yapma, çok hareket ediyorsun.
Ya sen bana bağıramazsın. Ay sanki çok güzel bir iş çıkarmış gibi bana bağırma hakkını sen nereden buluyorsun ki?
İş bitti mi? Bitti mi? Sahnede söylersin söyleyeceğini. Bir sus, işimi bitireyim.
Bu gerçekten benim saçım mı?
Evet, gerçekten senin saçın.
Bu ne ya? Sen benim şu an saçımı resmen yaktın yalnız.
Saçlar yandı biliyor musun? Gerçekten yandı.
Özge Hanım peki bu ne?
Hı.
Aa.
Bunu kafamdan çıkardı saçım.
Harbi mi diyorsun ya?
Tabii ya, yandı.
Ve sombre yapmana rağmen yandı. Usta, usta adam böyle oluyor işte.
Gerçekten şu an taraktan çıkan saçlara bakın.
Demek ki boş emek bir şeye yaramıyor yani.
Şurayı bir tarar mısın? Tarar mısın şurayı? Nerede o tarakta gelen? Ensede ya...
O az öncekiler nerede? O zaman pul tarağı mı kullanıyorsun?
O ensende yanık saçların o senin ya.
Orayı niye boyuyorsun o zaman?
O senin yanık saçların. Ben yakmadım.
O zaman orayı niye boyuyorsun?
Kim yaktı orayı? Ben mi yaktım?
Tamam da niye boyuyorsun?
Ben mi yaktım orayı? Kendin yakmışsın. Benim yaptığım yerlerde bir şey var mı?
Siz gerçekten kuaför olduğunuza inanıyor musunuz?
Ya ben mi yaktım?
Diplerim ne renk?
Koyu kumral ama natürel. Yani kızıllık olmayan, tamamen senin saçından ayırt edilmeyecek bir şekil.
Yani önce demek istiyor ki kısaca hiç riske girmediğim, kolayca boyadığım, hiçbir sanat göstermediğim bir saç.
Uçlarında sarımtıraktı. Uçlarını küllendirdim. Uçlarını küllendirdim ama bunu İsmihan arkadaşım anlayamaz. Bir sorabiliriz. Anladın mı? Anlamamış, tamam. Kolay gelsin.
Seni dinlemedim canım.
Selami, renklendirme bitti mi?
Bitti.
Artık şekillendirmeye mi geçiyorsun?
Birazdan şekillendirmeye geçeceğim. Öncü ne yaptın saça? Hiçbir şey olmamış. Geldiği hali daha güzeldi.
Bunu diyene bakar mısın? Sen ne yaptın? Nerede sarılar? Önünde paket vardı.
Ben saçın arasına aşk ışıltıları yaptım.
Ya bırak İsmail'in tarzı.
Birazdan göreceksin.
Modelin sordu İsmail'in sarısı mı olacak?
Birazdan podyumda yürürken göreceksin.
Modelin sordu ya İsmail'in saçından mı olacak diye, kayıtlar da var. Sen ne dedin? Evet, onun tarzında bir şey. Hani? Ben mi göremiyorum?
İsmihan, özellikle seni germek istemem ama son 45 dakika.
Yetişeceğiz.
Haberiniz olsun, son 45 dakika.
İsmihan, ayakkabılarını neden çıkardın?
Seninle aynı seviyede çalışmak için Selami.
Benimle aynı seviyeye inebilmem için 1.10 falan olman lazım.
Ayakkabılarımı çıkarsam bile seninle aynı seviyeye inemiyorum.
Ayakkabını çıkarsan da saçı yapamazsın. Çünkü bir fırın ekmek yemen lazım senin.
Ya bırak ya, bırak bırak bırak.
Yarışmaya gelip bize hat bildirecektin öyle mi? Gördün.
Bence profesyonel çalışmaklara da ayakkabı da çıkarıyoruz. Biz de salon çıkarırsa herkes ayakkabısını çıkarsın.
Ben topuklularla çalışıyorum canım, farkında mısın?
Demek ki ustalar böyle oluyormuş. Nasıl çalışacağını ben söylemeyeceğim. O zaman ona göre bir ayakkabı giyecektin canım. Kusura bakma.
Ya bırak ya, bırak bırak.
Of, gerçekten şu an modum aşırı düştü.
Hilal. Hilal lütfen bak, son 45 dakikam kaldı.
Ya of tamam.
Beni kasmaz mısın?
Hilal, artık bakmaya çalışmaktan vazgeç.
Saçlarını yolmak istemiyorum Hilal.
Ya zaten şu renkten sonra yani ben gerçekten istemiyorum ya.
Gerçekten saçlarını yolmak istemiyorum.
Ya ben istemiyorum.
E o zaman bekle.
Ay ya şu an
Tamam bırakayım ya, vallahi bırakayım ya. Allah aşkına bırakayım ya. Gel gel Alev, saç yansın ya. Düşsün paketler, gel yap makyajını ya.
gerçekten istemiyorum yani şu saç ne ama? Ya şunu herkes bu ne?
Yavrum sen ne yapıyorsun? Saç açılır mı ya?
Ay ama gerçekten yani çok hayır. Saç rengi ne ya?
Ya bir bırakır mısın bir?
Hilal, Hilal öyle ya da böyle saç yarım bırakılamıyor ve artık bakmaya çalışmaktan vazgeç lütfen. Çünkü en son göreceksin. Ne olduğunu en son göreceksin.
Yani şu yaptığın saygısızlık ya. Sen kimsin ki benim paketimi açıyorsun?
Ya şu saçı çıkarttın sonra da bana bağırma ki gerçekten şu ne ya? Bunu gerçekten istemiyorum. Ya bu saç rengi ne?
Bak gerçekten beni yavaşlatıyorsun.
Hayır istemem. Bu yavaş ya git.
Gerçekten.
Dokunma gerçekten dokunma. Dokunma. Of ya.
Allah Allah, Allah Allah.
Ya gülmeyin siz de. Ya şu saç ne? Ay gerçekten
Komik. Çok
Canım saçın bitti
ne?
kötü çok.
mi? Saçın yandı mı, bitti mi? Ne oldu saçına?
Ay keşke yansaydı.
E tamam bırak yakayım o zaman.
Ay gerçekten. İstemiyorum ama. Ya bırak.
Hilal bir şekilde saçı tamamlamak zorunda.
Ya yok tamam olsun.
İsmahan gelmemi ister misin?
Hayır.
Saçı açayım yıkayayım.
Yani en fazla saçı yanar. Benim yapabileceğim bir şey yok.
Tamam ben açayım istemiyorsa seni. Ben geleyim.
Yani en kötü ihtimalle saçının yanmasını istemiyorsan yıkanması gerekiyor.
Evet.
Bir müsaade eder misin artık lütfen?
Azıcık saygı duyarsan.
Ay buna mı saygı duyacağım ya? Ay ya şu an gerçekten. Ya iğrenç renk ama bu ya.
Canım bırak da tarayayım. Böyle mi çıkmak istiyorsun?
Ya söyleme istemiyorum. 2 saattir onlara laf yetiştireceğine bunu yapsaydın. Ay şu an sen gerçekten bakıp mutlu musun peki?
Ya bitmedi, saçım bitmedi diyorum, anlamıyor musun?
Ay açma halinden ya. Bir şey söyleyeceğim 40 dakikada. Biz böyle mi konuştuk da ben sana açmana izin verdim?
İyi de ben sana diyorum ki saçım bitmedi. Bekle, saçın bitmedi.
Ay gerçekten iğrenç.
Yıkayamam, açılmadı önleri. Bekle o zaman ya.
Ama düzelmeyecek.
Yıkayamam.
Yani gerçekten iğrenç. Hayır, mesleğimi falan da yapamayacağım. Gerçekten iğrenç.
Yani elinde saç, kafanda saç kalmamış gibi konuşuyorsun, farkında mısın?
Ay keşke kalmasaydı bu renk olacağına.
Ne oldu orada? Gel. Ne oldu?
Alacağım bir şey yok ya,
Hayır, çok iğrenç.
Ya bir şey yok.
rengi geçildiği zaman, cilası geçildiği zaman istediğin tonlara gelecek.
Evet aynen, yani saçta bir tane yanık kopuk bir şey mi var?
Hayır, böyle
Kurtarılmayacak bir şey mi var? Bana bir söyleyin ya.
Siz neyi beğenmediniz? Yani niye ağlıyorsunuz? Rengi mi?
Canım daha rengin bitmedi.
Kızıl yapacak.
Ya yapamayacak ki, yapamayacak.
Daha rengin...
Hayır,
Nereden
Bırakın işte.
buna cila geçildiğinde çok güzel
biliyorsun?
İşte yapılmayacaksa biz onu eleştiririz.
olacak, merak etme.
Siz bırakın paketi açsın bari.
Hayır saç yan...
Hayır hayır, kötü
Arkadaşlar Allah
Isı tuttun mu?
bir şey yok hanımefendi.
aşkına tuttum. Bak saçta bir tane yanma, kopma, yıpranma.
O rengi beğenmedi.
Ama daha
Yapacağın rengi mi beğenmedi?
Renkten dolayı ağlıyor.
cila geçilecek.
Ya sen rengi mi beğenmiyorsun?
Ama renk daha bitmedi.
Siz de açtınız herhalde.
Sen de sakinleş lütfen.
Evet.
Sen de sakinleş lütfen. Sakinleşin, sakinleşin.
Bu aynı mı bunlar peki?
Cila geçilecek ama sizin saçınızla onun saçı bir değil.
Yaktı diyor. Bak kızın elinde saç kalıyor. Kızın
Ama bu ne? Yani ay en azından insana benzemiş. Bu ne?
Daha bitmedi ki, sen daha bir şey görmedin ki.
bitmedi diyorum, anlamıyor musun?
Ya ama bir şey söyleyeyim, ona bir şey yaptınız mı?
Saçı elinde kaldı. Saçı yandı. Kız ağlamıyor.
O koptu, o saç yandı, ona bakarsan o saç yandı.
Ay renk olarak diyorum. Onu sadece bir kere
Boya geçti.
Size de işte öyle yapacağını
Boya geçti.
Yıkama yerine cila geçilecek.
söyledim.
yapamayacak.
İşte bırakın bir bırakın, yapamazsa biz eleştiririz.
Ya nereden biliyorsun yapamayacağımı?
Bırakın da yapsın o zaman.
Yapamazsa eleştiririz. Siz bırakın bir.
Yani saçın
İki makas at, bir de tarak. Güzelliğime güzellik kat. Rujumu da sür, farımı da, saçımı da yap. Makyajı da kuaförüm sensin, sensin. Kuaförüm sensin.